Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows onda Gaming optimizasyon ayarlarını göstereceğim. Eğer bilgisayarınızı yeni aldıysanız, hiçbir ayar yapmadıysanız veya format attıktan sonra hiçbir ayar yapmadıysanız bu ayarları yaptıktan sonra kesinlikle F P S'iniz artacaktır. Özellikle RAM'iniz sekiz gigabayt, on altı gigabayt falansa, çünkü hani sınırda olduğunuz için zaten ee, arka planı boşaltacağımız için yani artacaktır mantık olarak. Şimdi ben buraya not aldım. Arka plan. Önce arka plan uygulamaları yazıp giriyoruz. Bu Windows'un arka plan uygulamaları. Cortana, Cart Curt, üç B görüntüleyici falan boş şeyler, hava durumu falan filan. Bunu buradan kapatın direkt. Ondan sonra oyun modu. Oyun modu yazıyoruz. Oyun modu ayarları diye çıkıyor direkt zaten. E, bunu açın. Kapalıysa da çok bir şey etki etmiyor. Bazı sistemlerde test videolarında gördüm ben. E, bazılarında kapalıyken daha iyi, bazılarında açıkken daha iyi ama böyle bir F P S, iki F P S anca fark ediyor triple A oyunlarda. Ha, burada diyor ki Windows bilgisayarınızı oynamak için en iyi duruma getir diyor. Açalım, bir faydası olmaz. Kaybediyorsak da bir F P S kaybettiğimiz, yani açık kalsın. Ee, hazır bunu açmışken yakalamalar kısmına gelip bunu da kapatın. Burada ben kapatmıştım sanırım, şu açık oluyordu falan. <clears throat> Etkinleştirmeden falan bu açılmıyor zaten, öyle bir şey değil de kapatalım yani, kullanmıyoruz zaten. Ee, arkada açılmayı bekleyen hazır bir hizmet olmasın maksat. Game Bar'a gelelim. Game Bar'ı da kapatalım. Bu Game Bar otomatikman açık oluyor e, Windows'ta. E, Windows G'ye basıyorsun. Shadow Play gibi bir şey. Klip alıyorsun, yayın açıyorsun, işte ekran görüntüsü alıyorsun falan filan. Boş bir şey. Kullanmıyorsunuzdur zaten diye tahmin ediyorum. E, bunu da kapatıyoruz. Ondan sonra görev yöneticisi başlangıç. Görev yöneticisini açıyoruz arkadaşlar. Başlangıç kısmına geliyoruz. Şimdi burada bunu özellikle şeyden sonra yapın. Bütün ekran kartı, işte e, ekipmanları, kulaklık, klavye, mouse işte falan filan. Hepsinin veya işte Steam, Epic Games oyun uygulamaları falan hepsini yükledikten sonra bunu yapın. Çünkü burada kendi kendine etkinleştirilmiş bir şekilde var olabiliyor sonradan. Bunu yaptıktan sonra bir şeyin, mesela bunu yaptın, sonra gittin Logitech G app indirdin, bu burada etkinleştirilmiş oluyor. Bunu ayarlamayı unutursun yani, anladın mı? O yüzden her şeyinizi indirdikten sonra yapın. Bu da işte Windows'un muhabbetleri var, işte uygulamalarınız çıkıyor falan filan. Kullanmayacak olanları kapatın. Mesela Spotify, Steam en basitinden herkeste vardır. Hani bunu ben işim olduğu zaman kendim açayım, anladın mı? Windows kendi kendine açmasın, arkada açık unuturum falan filan. Hani bunu ben açarım kendim, Windows açmasın. Bir G App'la Vanguard açık bende mesela. E, bu muhabbette böyle buradan kapatabilirsiniz yani. Arkada açık olan kapatmayı unuttuğunuz uygulama varsa F P S'inize tabii etki eder muhtemelen. E, bilgisayar performans dosya gezginini açalım. Bu bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Buradan e, gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyoruz. <clears throat> Performans kısmından ayarlara tıklıyoruz. Burada otomatikman bu böyle bütün tikler işaretli şekilde bilgisayarın için iyi olanı seçsin. Windows, pardon. Ee, Windows seçsin. Protein tozu içtim de. Otomatikman bu oluyor. Bunu en iyi performans için ayarla diyelim. Bu hepsi kapanıyor zaten. Bir tek şu simgeler yerine küçük resimleri gösteri seçip uygula diyelim. Bunun muhabbeti de şey, hani e, mesela bir klasör açtınız, içinde M P dört veya resimlerin olduğu bir klasör.
Burada şey oluyor. Hani M P dört logosu görünüyor onu kapatırsanız. Açıp videoyu sen kendin bakıyorsun içine ne varmış, ne videosuymuş falan diye. Onu açık bıraktığın zaman böyle thumbnail görünüyor işte. Annem geldi. Ee, işte yani onu açtığınız zaman böyle thumbnail olarak gözüküyor. Neyin ne olduğunu anlayabiliyorsunuz yani o muhabbet. Başka bir esprisi yok onun. F P S'e de etki etmiyordur. yüzde doksan dokuz yani edeceğini zannetmiyorum. Ee, Nvidia yer paylaşımı. Nvidia ekran kartı kullanıyorsanız Nvidia uygulaması var. Nvidia App diye veya Nvidia GeForce Experience var. İkisinde de var zaten. Ayarlara girip Nvidia yer paylaşımını kapatabilirsiniz. Bu Alt Z'ye basınca açtığımız şey var ya, hani Shadow Play adı zaten. Yayın açıyorsun, kayıt alıyorsun, ekran görüntü, Game Bar gibi işte. Onu ben kullanmıyorum yani hepsi için O B S kullanıyorum dediğim gibi. O yüzden bu da boş yani, kapatalım, arkada ekran kartı RAM kullanmasın boşuna. Ee, ondan sonra güç modu. Buraya güç yazıyoruz. Güç planı düzenleye tıklıyoruz. Buradan yüksek performans yapıyoruz. Normalde dengeli oluyor bu. Yüksek performans yapıyoruz. Bunun muhabbeti de şey, burada işte işlemci güç yönetimi oluyor. Ondan sonra ne oluyordu? Masaüstü arka plan ayarları falan bir şey. U S B Express miydi? Uyku. Neyse, şu işlemci güç yönetimi önemli olan. Ee, o etki ediyor yani. Direkt buradan yüksek performans alın. Diğer yerleri değil mi? Onlar da etki ediyordur. Bunu kesinlikle yüksek performans alın yani. Ee, şart bu arada. Bu ekranı kapatma muhabbeti de şey, hani mesela dışarı çıkacaksın, bilgisayarı açık bırakacaksın. Monitör zaman uyku moduna geçsin. Monitör kapanıyor, mouse oynattığın zaman geri açılıyor ya o. Hani elektrik faturası on yirmi lira az gelsin hesabı. O başka bir esprisi yok yani. Nvidia denetim masası. Dur, yanlış tıkladım. Nvidia denetim masasını açıyoruz arkadaşlar. Şimdi R T X bir ekran kartınız varsa, diğerlerini bilmiyorum ama benim eski ekran kartımda yoktu. R T X bir ekran kartınız varsa burada görüntü ayarları önerle yap kısmında benim tercihlerimi kullan ve şunlara önem ver, kalite oluyor. Bunu siz gelişmiş üç D görüntü ayarlarını kullan deyip buradan kendiniz yapacaksınız. Onu yaptıktan sonra gelip burada genel ayarlar şey şimdi bu genel ayarlar direkt böyle masa üstündeyken ki geçerli olan ayarlar hani veya açacağınız her oyun için direkt genel, yani her şey all in one. Buradan yapmanız gereken tek ayar, çünkü biz bazı oyunlarda kaliteye de önem veriyoruz. Hani biz şu an F P S'imizi niye arttırıyoruz? Valorant, C S, LoL. Hani bu gibi oyunlarda üç yüz dört yüz F P S'lere çıkıp çıkabildiğimiz kadar F P S'e çıkıp input lag'e düşürüp monitörün hertzinden tamamen faydalanmak istiyor. Çünkü rekabetçi bir oyun oynadığımız için. Ama gidip R D R iki oynarken çamur, çamur bir oyun oynamak istemezsin mesela veya God of War oynarken yani görüntü çamur olsun istemezsin. O yüzden bu genel ayarlar genel kalsın. Sadece bu genel ayarlardan ayarlamanız gereken düşük, düşük gecikme oranı modu. Bunu ultra yapın. Nvidia Reflex muhabbeti bu. Ee, bunu ultra yapın. Buradan bir tek bunu ayarlayın. Program ayarlarına gelip oynadığınız oyunu burada yapabilirsiniz. Hani burada ben Valorant'ı seçtim mesela. Burada genel ayarlar geçersiz olmayacak. Burada benim yaptıklarım geçerli olacak Valorant açık olduğunda.
Burada yaptığımda mesela doku süzme kalite, bunun yüksek performans. Bunlar kapalı. Ee, düşük gecikme oranı modu ultra. Eş yönsüz süzme kapalı. Güç yönetim modu maksimum performans. Yani anladın mı? Burada ben bunları yaptım. Valorant oynarken bunlar geçerli olacak. Bu arada güç yönetim modunu siz gelip buradan e, hani benim her şeyde F P S'im yüksek olsun diye düşünüp yaparsanız bunun şöyle bir muhabbeti var. Genel ayarlarda bunu maksimum performans yaparsanız ekran kartınızın bellek ve çekirdek saati sürekli maksimum megahertz'te çalışıyor. Masa üstünde hiçbir şey açık değilken bile. Yani gerek yok, üç dört derece beş derece de olsa ısınmasın. Fanınızın fan boşuna dönmesin. Yani bu bir şey etki etmiyor. Oyunu açtığınızda zaten ekran kartı kullanımına bağlı olarak e, çekirdek ve bellek saatiniz otomatikmen maksimum seviyeye çıkıyor zaten. Hani bu gerek yok. Ha, burada yaptık Valorant açıkken ne olur ne olmaz. Bir zarar olmaz. Valorant açıkken kullansın zaten, anladın mı? Ama genelde yapmayın. Direkt masa üstündeyken de ekran kartını e, yüksek megahertzlerde çalıştırıyor. Gerek yok. <clears throat> E, tablet modu çok görevli falan. Buraya girelim hemen. Tablet ayarları yazıp giriyoruz. Tablet modunu asla kullanmayı seçiyoruz. Windows'un boş bir özelliğidir muhtemelen. Kullanmıyorsunuzdur zaten. Sonra buradan bildirimler ve eylemlere gelip bunu da kapatın. Windows'un bildirim şeysi bu sağ alttaki muhabbet. Ee, bu da arka plan hizmeti sonuçta. Kapatıyoruz, işimiz yok. Bir de çok görevli var. Çok görevli kısmına gelip bunu da kapatıyoruz. Ne olduğunu bilmiyorum ama bu da boş bir hizmettir muhtemelen. Eksikliğini hissederseniz girip açabilirsiniz zaten. Basit bir şey de kullandığınızı zannetmiyorum. Eksikliğini ben hiç hissetmedim. Ee, bu yapabileceğimiz ayarlar bir de Game Bar'ı zaten göstermiştim. Bunları yaptıktan sonra F P S kesin artacak. Bunun haricinde bir şey daha var. Eğer Ryzen işlemci kullanıyorsanız, benimki beş bin yedi yüz X üç D. Bunda overclock özelliği yok bu işlemcide. Ama siz beş bin altı yüz X kullanıyorsunuz mesela. Şimdi şöyle bir şey var. İşlemcini aldın, bilgisayarını aldın daha doğrusu. Açtın bilgisayarı. Intel'de de böyle, Ryzen'da da böyle. Anakartlar, siz hiç ayar yapmazsanız, her şeyi default'ta bırakırsanız anakartlar işlemcilerinize böyle daha fazla voltaj verip daha düşük megahertzlerde çalıştırabiliyorlar. Mesela beş bin altı yüz X'in turbo frekansı dört bin altı yüz megahertz. Ama senin anakartın gidip bir nokta üç voltaj verip dört bin üç yüz, dört bin dört yüzde kendi kendine böyle oralarda çalıştırabilir. Ryzen Master kullanmayı öğrenin. Ee, mesela Asus BIOS'larda performans modunu alıp D O C P'yi açıyorsun. Anlayanlara söylüyorum. Anlamayanlar da bu terimleri araştırabilir. Çok kolay öğrenmesi. Asus anakartlarda BIOS'ta D O C P'yi açıp performans modunu alıyorsun. Bilgisayarı açıyorsun. Benim eski işlemcim beş bin altı yüz X'te. dört bin iki yüz megahertz'te çalıştırıyor işlemciyi. bir nokta bir voltaja sabitliyor ama. Hani voltajı bayağı düşürüyor. Ben Ryzen Master uygulamasını açıyorum. Voltajı bir nokta yüz yirmi beş yapıyorum. Yani sıfır nokta sıfır yirmi beş daha fazla voltaj ekliyorum. Ve dört bin altı yüz megahertz'e çalıştırıyorum işlemciyi. Hani hem çok düşük voltaj veriyorum hem turbo frekansta maksimumda çalıştırıyorum. Bu da ne oluyor? Hem iki yüz üç yüz megahertz'ten gelen F P S'i cebime koyuyorum hem de beş derece on derece soğutmanıza göre işte cebinizde kalıyor yani. Daha az voltaj verdiği için daha az ısınıyor. Yani Ryzen Master kullanmayı öğrenin. <clears throat> İnternetten çok zor bir şey değil. E, voltajı az mı verdin, uygulama yaptın? Bilgisayar donuyor, yeniden başlıyor kendine. Default ayarlara dönüp. E, voltajı zaten donmadan biz üsttekine verdiği zaman baktın stabil çalışıyor. Senin verebileceğin en düşük voltaj zaten hani. O zaman yoluna devam edersin. Ryzen Master kullanmayı öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Ha ben ellemeyeyim diyorsanız okey. Ama şunları yapın. Bunlardan bir şey olmaz yani. E, bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmuyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.